Bakın, bir narsist muhatabını nasıl manipüle eder, ne gibi cümleler kullanır, konuyu nasıl çevirir, nasıl suçlu hissettirir onlara bakacağız. Burada kadın adamın evli olduğunu iş yerine sorarak öğreniyor ve sonrasında verdiği cevaplara bakın. Saçma şeyler yapma, canımı sıkma, yaşının adamı ol, işte sen busun, kaliten bu. Yani direkt konuyu çevirip suçlu hissettiriyor. Sen çocuksun, gerçekten halinden, tavırlarından belli ediyordun. İşte bütün mesele bu. Sen büyümeyen bir bebeksin. Normal değilsin. Aslında normal olmayan kendisi. Ancak kendini partnerine yansıtarak onu manipüle ediyor. Burada da başka bir örnek görüyoruz. Herkes gözünde çok iyi, herkesle hep görüş, zaman ayır, ben de telde bile ayırma, bir ben kötüyüm gözünde hep demiş. Partneri onu anlamak yerine nasıl bakın suçlu hissettiriyor. Bak gene aynısın, hiç kafam kaldırmıyor, yeter. Yani sen sürekli sorun çıkarıyorsun, sorun sende demeye getiriyor. Bu kişi de partnerinin sosyal medyadan konuştuğu, takipleştiği kişileri buluyor ve aldatmaya yeltendiğini ona gösteriyor. Erkeğin verdiği cevabı bakın. Ya işte sen busun, böylesin, sorun sende, sen kafanda kuruyorsun, sen yanlış anlıyorsun, sen çok kıskançsın, sen şöylesin, sen böylesin. Hep aynı cümleleri kullanırlar. Bakın D S M beş yani Amerikan Psikiyatri Birliği'nin yayınlamış olduğu kitaba göre, yani ruhsal hastalıkları tanımlamak için kullanılan istatistiksel el kitabında narsizm bir akıl hastalığı olarak geçer. Siz bu insanları normal zannedip kendinize anlatmaya çalışırsanız, empati yapmalarını beklerseniz yalnızca vakit kaybedersiniz, psikolojik şiddet görürsünüz ve bir sürü travmanız oluşur. Böyle insanlardan uzak durun. Sizi manipüle etmeye çalışan, sürekli suçlu hissettiren, konuyu size çeviren, anlamayan, dinlemeyen, sorunu çözmeyen insanlardan uzak durun. Bunlar sizi sevmiyor ve kullanmak istiyorlar.